Yaratılmışlara şefkat. İslam sadece insanlara değil, bütün canlılara merhamet etmeyi emreder. Çünkü her canlı Allah'ın yarattığı bir varlıktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Buhari, Edeb on sekiz. Bir Müslüman hayvana eziyet etmeyi değil, onu korumayı, doyurmayı, su vermeyi bir ibadet bilmelidir. Peygamberimizin hayvanlara davranışı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayvanlara son derece şefkatliydi. Bir deve, sahibinin kendisine fazla yük yüklediğini Efendimiz'e şikayet etmişti. Peygamberimiz onun başını okşamış ve sahibine, "Allah'tan kork, bu hayvanlar dilsizdir ama sizden haklarını alırlar," buyurmuştur. Bir başka hadiste şöyle buyurmuştur: Susuz bir köpeğe su veren adamı Allah bağışladı. Bu, hayvana yapılan küçük bir iyiliğin bile Allah katında büyük bir sevap olduğunu gösterir. Merhamet imanı yüceltir. Bir Müslüman hayvana zarar vermez. Onu aç, susuz bırakmaz, dövmez, eziyet etmez. Onlara iyi davranmak imanın güzelliğindendir. Hayvana merhamet eden, Allah'ın da merhametine nail olur. Yerdekilere merhamet edin ki, gökteki size merhamet etsin. Tirmizi bir on altı.